Evet, Yavuztürk'te yakında inşallah inşaatlar mantar gibi yükselecek. bin yirmi yedi ada bir parsel, bin yirmi yedi iki parsel, bin yirmi yedi üç parsel, bin yirmi yedi dört parsel, bin yirmi yedi on beş parsel. Üsküdar Belediye Başkanlığı Kent A Ş ile yüzde elli yüzde elli kart karşılığı anlaşması yapmak için talep formlarını imzalamaya başladılar. Hangi parselde üçte iki çoğunluk sağlanırsa o parselin resmi projesi yapılacak sevgili kardeşlerim. üçte iki çoğunluk sağlanmadan proje falan yapılmaz. Neden? Çünkü devletimizin boşa atacak bir kuruş parası yoktur. Önce biz talep edeceğiz, biz isteyeceğiz. Sonra belediye başkanlığımız yapacak. Ayrıca, ayrıca parsellerimizin bölünmesi için de talepte bulunabiliriz. Öncelikle Kent A Ş ile yüzde elli yüzde elli biz razıyız. sekiz on bin metrekare imza attık. Sizler de gidin imzalarınızı atın. İsteyen kardeşlerim aynı yere toplayacağız ve işte Ümraniye gibi böyle süper binalar yapıp depremden korkmadan yaşayacağız.